Herkese merhaba değerli izleyenler. Anadolu Üniversitesi'ndeyiz. Yanımızda Anadolu Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Nadir Suğur Hoca var. Nadir Hoca ile bugün son dönemde artan öğrenci ölümlerini ve intiharları konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam maalesef son dönemde öğrenci ölümleri maalesef arttı. Hani birçok öğrenci yaşamına son verdi. Eskişehir'de de maalesef böyle iki öğrenciyi kaybettik.
Evet.
Siz bu artan ölümleri neye bağlıyorsunuz? Sosyolojik açıdan nasıl yorumluyorsunuz?
Aslında tabii bu intihar olaylarının arkasında birçok neden yatabilir. Bunun mutlaka tek tek her bir vakada araştırılması ve incelenmesi gerekiyor. Çünkü intihar genellikle birçok problemin bir araya gelip o kişinin o problemle baş edemediği durumlarda ortaya çıkan bir şey. Türkiye'nin bu tabii ki son yıllarda içinde bulunduğu bir ekonomik kriz ortamı özellikle ailelerin alım gücünü epey aşağıya çekmiş durumda. Ve özellikle üniversiteye öğrencilerini gönderen ailelerin ekonomik anlamda yeteri kadar destek olamama olasılığının arttığını söyleyebiliriz. Ama onun dışında tabii birçok unsur, belki bunun psikolojik nedenleri de olabilir. Yani ben biraz şöyle bakıyorum meseleye. Yani bu öğrenciler ilk kez evlerinden ayrılıp başka bir şehirde üniversite eğitimine başladıklarında aslında bir anlamda kendileri ilk kez daha korunaksız ve daha belirsiz bir ortamda kendilerini görüyorlar. Şöyle söyleyebiliriz, yani ekonomik anlamda bir taraftan ailelerinden yeteri kadar destek alamamaları, diğer taraftan geldikleri kentlerdeki işte yurt ortamı olsun, barınma imkanları, işte beslenmeyle ilgili temel sorunlarını halledemedikleri bir durum da söz konusu. Ve bunlar da genç bir nesil olarak gerçekten çok sayıda hayata yönelik beklentileri olan, hayalleri olan, bunları gerçekleştirmek isteyen kişiler olduğu için burada kendilerini bir açmaz içerisinde buluyorlar aslında. Yani temel ihtiyaçlarını giderememe, bir takım hayallerini gerçekleştirememe ve özellikle yurt ortamında kaldıkları yerlerin belki öğrencilerin bir takım temel ihtiyaçları noktasında eksikliklerini yaşayarak bir anlamda sosyal anlamda da korunaksız bir durumda kendilerini gördüklerini söyleyebiliriz.
Çünkü biz belki hani kurumsal düzeyde bakıldığı zaman belki Türkiye'de son yıllarda epey yurtlar yapıldı, yurtların imkanları artırıldı. Belki özellikle Eskişehir gibi kentlerde bu yurt imkanları açısından bakıldığı zaman tabii ki geçmişe göre epey bir ilerleme olduğu kesin ama biz yine yurtlarla ilgili özellikle öğrencilerin hangi koşullarda, hangi odalarda kaç kişi kaldıkları, beslenme ile ilgili, yeme içme ile ilgili oradaki onlara sunulan imkanlarını, yani tabldot yemekleri veya sabah kahvaltısında neler yediklerini ya da yiyemediklerine bir bakıldığı zaman gerçekten çok sağlıklı bir beslenme ortamında olmadıklarını, beslenme koşullarının çok hijyenik olmadığını, kalabalık yurt odalarında biraz böyle kendi özeli, kendi bizim buna ne diyelim, kendine ait bir yaşam alanı bulamadığı bir durumda, aslında bir de ailelerinden uzak kaldığında, kendilerini korunaksız hissettiklerinde o onlarda büyük bir baskı oluşturabilir. Yine aynı şekilde hani üniversiteye geldiklerinde de burada da yani işte ulaşım masrafları olsun, bunlar küçük rakamlar gibi gelebilir. Hani üniversitenin sunduğu öğle yemeği imkanları çok değerli. Belki ücret olarak çok makul seviyelerde olmasına rağmen bunları bile karşılamada zorlanan öğrenciler olabiliyor. Ve çok büyük hayallerinin ve umutlarının olduğu bir çağda, çok büyük beklentilerin olduğu bir çağda kendilerini bir açmaz bir çıkmaz bir noktada gördüklerinde bir anlamda bir tür depresif diyebileceğimiz bir noktaya doğru sürüklendiklerini görebiliyoruz. Bu da tabii çok üzücü bir nokta. Çünkü o noktada olan öğrencilere mutlaka hani ailenin olmadığı bir yerde kurumsal anlamda mutlaka destek çıkabilecek imkanları sunabilmek gerekiyor. Örneğin Kredi Yurtlar Kurumu'nda psikolojik destek birimlerinin olması lazım. Kredi Yurtlar Kurumu'nun yetkililerinin sık sık o yurtları denetlemesi, hem hijyenik hem beslenme hem barınma ile ilgili, temizlikle ilgili o yurtlardaki sunulan kamusal hizmetlerin ne kadar nitelikli olup olmadığına dair buralara mutlaka denetlenmesi gerekiyor. Yine hastanelerde olsun veya medikososyal gibi üniversitelere bağlı sağlık birimlerinde psikolojik destek almak isteyen öğrencilerin hemen psikolojik destek alabilecek iletişim olanaklarının, imkanlarının ve en kısa sürede, hani randevu anlamında da söylüyorum, bu hizmeti alabileceği şeyi sunmak gerekiyor. Aynı zamanda öğrencilerin bu konuda bilgilendirilmesi de gerekiyor. Belki bu tür hizmetler var ama öğrenciler bu tür hizmetlere nasıl ulaşabileceği noktasında bir ön bilgi sahibi olmayınca biraz kendi kendine kaldıkları ve çaresizlik içerisinde olduklarını hissediyorlar kendileri ve öyle olunca da yine bir şey noktasında, yani en büyük hayallerinizin olduğu yerde hayat koşullarının sizi en çok daralttığı ve Sizin o hayallerinizi gerçekleştiremeyeceğinize dair bir ortam içerisinde sizin olmanıza zorlayan koşullar, onlar da bir mutsuzluğa, bir depresyona, bir kaygıya sebebiyet verebiliyor ve maalesef bu da hani özellikle yani bunun psikolojik nedenleri de olabilir. Yani bu intihar vakalarında öğrencilerin yani bir takım sadece ekonomik nedenlerle sadece yani,
Evet hocam, aslında bunu da soracaktım. Yani bu ölümleri sadece ekonomik sebeplere bağlamak yeterli mi? Yani bunun başka başka sebepleri de olabilir mi?
ya tabii ki bu ekonomik sebepler bunun en önemli unsurlarından bir tanesi ama sadece onunla tabii ki açıklanamaz. Yani biz bu öğrenciler şehir değiştirdiğinde, başka bir şehre geldiklerinde kendilerini sosyal yönden hayata bağlayacak, arkadaş gruplarıyla üniversite ortamında bağlayabilecek ilişki ağlarını kurabilmesine yardımcı olabilecek imkanları da sunmak gerekiyor. Bu konuda yani oryantasyon son derece önemli. Yani biz Kredi Yurtlar Kurumu binaları gerçekten belki hani odaları şu an sanırım 6 veya 8 kişilik, işte yemekhaneleri var, işte ders çalışma yerleri falan var ama son kertede tam yeterli bir yaşam alanı sunabildiğini de söyleyemeyiz. Yani orayı bir yatakhane olmaktan çıkartıp öğrencilerin sosyal kültürel faaliyetler içerisinde olabileceği, mesela bir sinema salonu olsa, film izleyebilecekleri, internetin her taraftan ne kadar düzgün çekiyor onu bilmiyoruz ama iletişim imkanlarına sahip olabileceği, dolayısıyla diğer sosyal faaliyetlerin de içinde olduğu bir yaşam alanı gibi bir imkanın öğrenci yurtlarında ve üniversite ortamında öğrencilere çok iyi bir şekilde sunulduğu bir durumda o dediğimiz o aileden kopmuş o sosyal ilişki ağlarını yitirmiş ve burada yeni bir hayat kurmaya çalışan hani öğrencileri hayata tutan şeylerdir. Bunların da eksikliği, yani sosyal anlamda yeni geldiği kente adapte olması, oradaki toplumsal gruplara katılması noktasında bir güçlük yaşadığında yine öğrenciler yani ekonomi dışı unsurlar olarak onlara psikolojik anlamda bir nasıl söyleyelim bir olumsuz etkisi olabiliyor. O yüzden hem yurtlarda hem üniversitede yani şehri de rahat kullanabilmesi açısından ulaşım imkanlarının sağlanması, yani şu an yurtlardan tabii ki üniversitelere seferler var, otobüs seferleri var biliyorsunuz ama mesela belki bunlar ücretsiz daha sık yapılması, şehri ve üniversiteyi öğrencinin daha ekonomik bir şekilde kullanabilmesi, sosyalleşmesi ve kentin sosyal hayatına daha düşük maliyetle katılabilmesinin sağlanması lazım. Üniversitelerde de çok büyük imkanlar var aslında, kulüpler falan.
Yani hocam evet, yani bu anlamda evet aslında yerel yönetimlerden tutun da birçok farklı kurum ve kuruluşa aslında görev düşüyor. Bu hani öğrenciyi o şehre adapte etmek anlamında. Çünkü ailesinin yanından geliyor. Dediğiniz gibi savunmasız 17-18 yaşında. Ama bu noktada özellikle üniversitelere, akademisyenlere ne gibi görevler düşüyor sizce?
Yani bu da çok önemli bir nokta. Yani biz bölüm olarak yapıyoruz ama bu ne kadar yeterli o da tartışılır. Bir oryantasyon dediğimiz yeni gelen öğrencilere bölümü, üniversiteyi ve şehri tanıtmaya yönelik onlarla bir fikir alışverişimiz oluyor. Belki bunları daha sıklıkla, daha sürekli bir şekilde yapabilmek, öğrencilerin sadece eğitim, öğretimle ilgili değil ama diğer özel sorunlarıyla ilgili hocalarıyla rahat görüşebilecekleri, bu bölüm başkanlığı olabilir, duruma göre dekanlık olabilir ya da dersini aldığı bir öğretim üyesi olabilir. Onlarla çok daha yakın ilişki kurabilmesi noktasında bunu tekrar değerlendirmemiz gerekir diye düşünüyorum. Biz onun üzerine tekrar öğrencilerle böyle bir şey yaptık ve bunu belki daha sık bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bir de hani öğrencilere sunulan hizmetler gerçekten hani yemek falan olsun, maliyet açısından çok uygun fiyatlarda olmasına rağmen mesela benim belki burada biraz eleştirebileceğim şey, yani günlük yemek alırsanız fiyatı çok uygun ama hani günlük şey önceden ama rezervasyon yapmazsanız çok maliyetli oluyor.
Rezervasyon yapmazsanız
Belki bu yemekhanenin bu yemek yapma stoktu, hani o şey yiyecek kaybının önlenmesine yönelik bir çaba ama ben yine de öğrencinin beslenmesi, öğrencinin barınması ve öğrencinin ulaşımı ile ilgili kurumların bu kadar maliyet hesabı yapmaması gerektiği kanaatindeyim. Yani o en güzel çağlarında bir meslek sahibi olmak için o kente gelmiş olan ve yeni bir hayata adım atmış olan öğrencilere biz bu imkanı sunmalıyız. Yani bunun maliyeti, biz maliyeti başka şeylerde maliyet hesabını yapalım. Yani kamu kaynakları harcanıyor çünkü burada öğrencilere yönelik olarak. Tabii ki onlar çok önemli. Ama yine de bazı noktalarda işte o hani rezervasyon yemek yapmadığınızda çok pahalıya dediğimiz zaman zaten yapamıyorsa ki belki ekonomik sorunlarından dolayı yapamayan bir öğrencinin günlük işte yemek yeme durumu söz konusu olduğunda daha yüksek bir meblağ ödemek durumunda kalmaması lazım. Yani ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu arada tabii bu konular <clears throat> yani başka şehirlerde de bu intihar vakaları oldu. İşte Çanakkale'de oldu falan, İstanbul'da, Gaziantep'te, Siirt'te falan benim duyduklarım. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşuldu. Bunu ben çok olumlu olduğunu düşünüyorum. Sonra KYK burs miktarları artırıldı.
lisans 2000 lira oldu galiba, evet.
2000 lira oldu 2024 yılı için.
2024 yılı için.
Bunlar çok önemli. Yani bir taraftan da devletin bu konularla ilgili sorunu gördüğünü ve buna yönelik bir hamlesi olduğunu görüyoruz.
Adım atması.
Keşke bunları daha önceden yapabilsek. Çünkü miktar gerçekten bazı öğrencilerin ailesinden bile hiç ya da çok az destek alarak sadece bu aldıkları burslarla yaşamını idame ettirdiğini bilmemiz de gerekiyor. O yüzden bu rakamın 2000 liraya yükseltilmiş olmasını çok olumlu buluyorum. Umarız yani ekonomik anlamda kendini daha güvende hisseden ve temel ihtiyaçlarını karşılayan kişilerin ben psikolojik olarak da daha güçlü olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla hani bunu çok olumlu bir hamle olarak görüyorum.
Peki hocam tabii son dönemde bu hani ölüm vakaları artınca tabii basında bizler de bunun haberlerini çok yaptık. Hani belki bizim de bu konuda bir öz eleştiriye de hani ihtiyacımız var. En azından şunu sorayım, hani bu intihar vakaları toplumda bir bulaşıcı bir noktaya geliyor mu? Yani bir haber bir kere ya da birkaç kere yapıldığında bu bir etki, yani karşı tarafı etkileme anlamında bir bulaşıcı noktaya gelebilir mi?
Yani tabii bu da tabii biraz belki bilimsel olarak araştırılması gereken bir şey ama etkileme olasılığının olduğunu evet düşünüyorum.
Belki hani bu anlamda. Ya da tetikleyen bir durum olabilir mi?
Yani başkası yapabiliyorsa ben de yapabilirim duygusunu. Özellikle o yani duygusal anlamda, psikolojik anlamda kendisini iyi hissetmeyen öğrenciler için bir şey, onları bir cesaretlendirici bir şey tarafı olabilir. Yani bunu çok mutlak anlamda genelleyebilir miyiz emin değilim ama birden peş peşe olması ve demek ki olabiliyor, demek ki yapılabiliyor falan. Çünkü bir açmaz, bir çıkış noktası bulamadığı bir noktada başkasının yapmış olduğu bir davranışı bir rol model olarak alma durumu olabilir maalesef. Ama hani bunu tekrar, hani bu insanlar niye son kertede intihara karar verdi, bunu bilemeyeceğimiz için, onlara soramayacağımız için tabii bu tam bilebilmek mümkün değil ama böyle bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Yani bazen böyle bir toplumsal histeri gibi deriz böyle, hani insanları bazen böyle o etkisi altına alabilir şeyde. Ama bu geçen yıllarda da yani bizim burada olmadı ama böyle öğrencilerin bu tür şeyleri olabiliyor. Bunu çocuklara gerçekten çok iyi bir psikolojik rehberlik hizmeti de sunmak gerekiyor. Ve nereye gideceklerini, bak bu hizmetler var ama işte onlara ulaşabilirliği noktasında onların önceden mutlaka bilgilendirilmesi de gerekiyor.
Yani öğrenciyle ilişki kurmak, yani yalnız olmadığını hissettirmek önemli bu anlamda.
Çok önemli. Çünkü ailesinden kopmuş ve ilk kez kopmuş. Yani bu belki 30 yaşında, 40 yaşında belki böyle bir sorun olmayacak ama ilk kez ailesinden kopmuş, hani ergenlik şeyini işte tam tamamlamamış ve dolayısıyla bir sığınılacak liman arıyor aslında yeni gittiği şehirde. Yani o yüzden beslenmesi, barınması, ulaşımı, alacağı psikolojik destek hizmetleri son derece önemli. Çünkü ailesinin yerine onlar ikame olup artık ailesi dışında kendi başına var olabileceğini de ispatlaması lazım. Ama tabii şu da var, yani biraz geleceğe yönelik belirsizlikler de bu öğrencileri olumsuz yönde etkiliyor olabilir. Yani eğer şöyle diyelim, Okuduğunuz yer, bölüm, işte o mesleğe dair beklentileriniz çok olumluysa ve iyiyse hayata daha sıkı sarılırsınız. Bu biraz böyle bir, bence bu diplomalı işsizlik, şimdi mezun olduktan sonra ne yapacağız, bir belirsizlik gibi şeyler de o stresi artıran unsurlar.
Ne yapacağım? İşsiz mi kalacağım?
Yani bunu, yani dolayısıyla bizim o çocuklara geleceğe dair umutlarını yitirmemelerine yönelik de yanlarında olduğumuzu göstermemiz lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? Liyakata dayalı, başarılı olanı ödüllendirilebildiği, eğer siz de başarılı olursanız yani istediğiniz mesleki anlamda kariyer yapabilirsiniz noktasında öğrencilere bu duyguyu, bu bilinci vermemiz lazım. Bunun için de büyüklerin, devletin, kurumların örnek olması lazım. Bunu yapabildiğini gösterebilmesi lazım. Şimdi olmayınca da bir karamsarlık, yani zaten şehir değiştirmiş, bir sürü yani ekonomik sorunuyla beslenme, barınma, ulaşım bunlarla uğraşıyor, derslerle uğraşıyor. Bir de bir belirsizlik ortamı o hayallerinin en yüksek olduğu bir yerde çok daha büyük bir yıkıma neden olabiliyor. Dolayısıyla bizim eğer gençler yeni, yani bizim geleceğimiz diyorsak biz o zaman onlara o gelecekte çok değer verdiğimiz ve gerçekten istedikleri yere ulaşabileceğini gösterebileceğimiz bir liyakata dayalı bir şeyi de ortaya koymamız lazım. Şimdi yani orası da belirsiz olunca yani biz buna geleceksizlik diyoruz yani. O zaman nereye gidecek ya? O zaman çünkü yolun sonu diyor hani. Yani o en büyük umutlu anda kendisini bir labirente sıkışmış ve çıkış yolu bulamayan bir noktada bulduğunda yani o depresyona girmesi, bunalıma girmesi, yani kendine zarar vermesi maalesef daha çok mümkün olabiliyor.
Yalnız hissediyorum. Hocam çok teşekkür ederim. Değerli katkılarınız için, verdiğiniz bilgiler için çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. İnşallah bu tür vakaları görmeyiz ve hem biz hocalar olarak hem kurumsal düzeyde hem de aileler, şehri yöneten aktörler, yani yerel yönetimler olsun, valilik olsun, üniversiteler, kredi yurtlar kurumu olsun bu konuda daha duyarlı olmamız gerekir diye düşünüyorum. Evet, üzücü bir noktaydı ama umarız bu sorunun çözümüne yönelik bu tür hamleleri görürüz.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Eskişehir Net izleyenleri, bugün yanımızda Anadolu Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Nadir Suğur Hoca vardı. Nadir Hoca ile artan öğrenci ölümlerini ve buna ilişkin neler yapılabilir, bu ölümlerin azalması için ne gibi çözüm önerileri yapılabilir, bunları konuştuk. Farklı bir yayınla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.